Adıyaman Sevgi Anaokulu bahçeye koydukları aşı standında aşı yaptıran öğrenci velilerine kitap hediye etti. Aşını ol, kitabını al, sağlıklı kal sloganıyla okul bahçesinde aşı kampanyası başlatan Adıyaman Sevgi Anaokulu aşı olmayan öğrenci velilerine tek tek aşı yaptırdı.
Tamam. Al sana bir tane de hoka hoka hoka.
Sağlık ekipleri tarafından Covid on dokuz aşıları yapılan velilere okul yönetimi tarafından kitap hediye edilerek karanfil takdim edildi. Vatandaşları aşı yapmaları konusunda uyaran ve kitap okumaya da teşvik eden Adıyaman Sevgi Anaokulu yöneticileri velilerin düzenlenen programa oldukça ilgi gösterdiğini söyledi. Böyle bir etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ettiğini dile getiren Kayalık Mahallesi Muhtarı Mehmet Abidin Ekinci, şu an Sevgi Anaokulu'nda bir kitap, bir karanfil takdim ediyoruz halkımıza. Sağlıklı olalım, yaşamımıza devam edelim. Hem aşı, hem kitap, hem de karanfil hediye ediyoruz. Aşı olmayan vatandaşlarımızı teşvik ediyoruz. Milletimizi bekliyoruz dedi.
Şu anda Sevgi Anaokulu'nda verilen bir kitap, bir karanfil hediye olarak halkımıza takdim ediyoruz. Sağlıklı olalım, yaşamımıza devam edelim.
Yani hem aşı hem kitap mı var?
Hem aşı hem kitap, ikisini bir de karanfil hediye ediyoruz. Aşı olmayan vatandaşlarımıza teşvik ediyoruz. İşte milletimizi bekliyoruz.
Hem aşısını yaptırdığını hem de kitap aldığını söyleyen okulun öğrenci velilerinden Kazım Aydın, okul müdürü Cemal Bey ile görüştük ve kendisi aşı kampanyası başlattı. Aşı kampanyasının yanında da her aşı olana bir tane de kitap hediye ediyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Aşımızı da olduk, kitabımızı da aldık. Bir sonraki aşıya kadar bekleyeceğiz inşallah diye konuştu.
Okul müdürüyle Cemal Bey'le de görüştük. Aşı kampanyası başlattı. Aşı kampanyasının yanında da her aşı olana birer de kitap hediye ediyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Aşımızı da olduk. E, kitabımızı da aldık. Bir sonraki aşıya kadar bekleyeceğiz inşallah.